Edirne Karaağaç Aile Sağlığı Merkezi hizmet vereceği günü bekliyor. 1,5 yıl önce yıkılan ve yerine yenisi yapılan Karaağaç Aile Sağlığı Merkezi'nin son eksikleri giderilmeye çalışılıyor. Karaağaç Mahalle Muhtarı Agah Korkan, Aile Sağlığı Merkezi'nin bir an önce açılmasını, doktorlarımızın burada görev yapmasını istiyorum dedi.
Daha evvel eski bir binamız vardı burada. Eski binada çıktıktan sonra doktorlarımız diğer bir taşındıkları ev, bir evi kiraladılar. Orada şu anda dahil mevcut binada hizmet veriyor aile sağlık birliği doktorlarımız. Ama 6 aydır görüyorsunuz bu hizmet binamız bitti, yapıldı. Bir türlü hala da teslim edilmedi. Teslim edilmedi derken işte eksiklikler var. Sağlık müdürü söyleyeyim mi? Özel idareye bekliyoruz, bize teslim etmedi. Onlar söylüyoruz işte vesaire, bu arada bir 6 ay geçti.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Benim gönlümde yatan akşamları bile burada bir nöbetçi doktor olup aile sağlık merkezi, 112 acil, ondan sonra bir tane itfaiye beklesin Karaağaç'tan, Edirne'den buraya gelince 10-15 dakikada buradaki eğer burada sağlık ocağımızın yanında, aile sağlık ocağımızın yanında 112 acil ambulans ilk müdahale burada etsin. Buradan doktorumuz mesela geceleri kalan Edirne'ye gideceğine buradan Karaağaç'a gelir acile. Burada ilk müdahale yapar ambulans olursa ben Karaağaç halkına çok memnun olurum ama bir an evvel de benim sağlık aile ocağımızın açılmasını, doktorun bu yeni binada görev yapmalarını istiyorum. Yaklaşık 1,5 yıl oldu eski bina yıkıldı. Şimdi gördüğünüz gibi yeni binamız oldu. Ama gerçekten aile sağlık ocağı demiyorum da bir hastane.